Arkadaşlar merhabalar.
Merhaba hocam.
Bu dersimizde ekosistemin canlı ve cansız bileşenlerine bakacağız. Canlı ve cansız bileşenlere geçmeden önce temel ekolojik kavramlar nelerdir? Öncelikle bunları öğrenmek zorundayız. Ekolojik kavramlar, adı üzerinde ekolojiden başlayacağım. Ekoloji, canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen biyolojinin çok büyük bir bilim dalıdır diyorum. Popülasyon, belirli bir bölgede yaşayan aynı tür bireylerin oluşturduğu topluluktur. Mesela popülasyona örnek verecek olursam, popülasyon için diyor ki bir coğrafi bölge belirle, bu coğrafi bölge içerisindeki aynı tür bireylerin oluşturduğu topluluktur. Mesela çizdim, Ankara bölgesindeki kedi popülasyonu dersem ne olur? Ankara'yı coğrafi olarak sınırladım, İçerisindeki kedileri topladım. Onların oluşturmuş olduğu topluluğa popülasyon diyorum. Neden? Aynı türler çünkü. Komüniteye geliyorum. Yine belirli bir bölgede yaşayan popülasyonların aslında farklı türlerin oluşturduğu topluluktur diyorum. Yine belirli bir coğrafi bölge belirledim kendime. Bunun içerisindeki bir üst tarafta belirlemiş olduğum aynı tür topluluklar var ya, yani popülasyonlar. Bunların birleşmesiyle oluşan yapıya da komünite adı veriyorum. Mesela işte Ankara bölgesindeki kedi ve köpekleri toplarsam ne olacak? Bu da komünite. Neden? Farklı türler vardır diyorum çünkü. Biyosferin tanımına bakalım. Yeryüzündeki canlıların bulunduğu canlı tabakadır. Şimdi yeryüzünü oluşturan birçok tabaka var. Biyosfer dediğim canlıların bulunmuş olduğu, yani canlılığın olduğu tabakaya ben biyosfer adı veriyorum. Ekosistem ise canlılar ve yaşadıkları cansız ortamın tamamı. Hepsini birleştirdiğim zaman ekosistemi oluşturuyorum. Habitat, canlının doğal yaşama ve üreme alanı. Yani kendiliğinden üreyebildiği ve onun doğal yaşam ortamıdır diyebiliriz. Mesela kutup ayılarının habitatı neresi dersem ne dersin?
Kuzey Kutbu'dur hocam. Dışına çıkamaz.
Kutuplarda yaşarlar değil mi? Neden? Orada üreyip orada doğal yaşamlarını sürdürebilirler. Her hayvan için ya da her canlı için bir habitat vardır zaten. Flora ve faunaya bakıyorum. Yine belirli bir bölgede, belirli bir bölgedeki bitkilerin tamamına flora diyorum. Belirli bir bölgedeki hayvanların tamamına ise fauna adı veriyorum. Tamam mıdır?
Tamam hocam.
Bir başka tanım biyokütle. Şimdi biyokütle ne demek? Bir grup organizmanın sahip olduğu toplam ağırlıktır. Besin zincirinde tüketicilere doğru azalır diyorum. Şurada bir besin zincirimiz var. Biraz küçük ama bunu şöyle büyütüyorum ben.
Şimdi en alttaki tabakada besin zincirinde kim var? Üreticiler. Yani kim bunlar?
Mesela hocam bitkiler olabilir mi?
Bitkiler, aynen fotosentez yapan canlılar, bitkiler üreticilerdir diyorum. Bir üst basamakta kim var? Bitkilerle beslenen otçullar var. Bir üst basamakta kim var? Etçiller var. Bir üst basamakta kim var? Hepçil. Yani hem ot hem de etle beslenen canlılar var diyorum. Biyokütle neydi? Bir grup organizmanın sahip olduğu toplam ağırlık. Yani şurası bir grup organizma, burası bir grup organizma, burası da bir grup organizma diye sınıflandırabilirim. Bana diyor ki besin zincirinde tüketicilere doğru gittikçe azalır. Yani yukarıya doğru çıktığımda biyokütle azalır diyorum. Neden? Bitkilerin sayısı zaten bizden daha fazladır. Biyolojik birikim. Suda çözünemeyen zehirli maddelerin birikmesidir. Besin zincirinde tüketicilere doğru artar. Yani üreticilerden tüketicilere doğru gittikçe biyolojik birikim artıyor. Yani bünyesinde biriken atık madde miktarı artıyor anlamındadır. Süksesyona bakıyorum. Sükseden geliyor zaten. Baskın türün yerini bir başka, başka türün alması olayına da süksesyon adı veriyorum. Şimdi besin piramidine biraz daha bakacak olursak onun dışında aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe dedik ki biyokütle
Biyokütle azalır.
azalır. Azalır dedik. Peki aşağıdan yukarıya doğru gittikçe aktarılan enerji miktarı gitgide aktarılacak, ne olacak?
Azalacak.
Azalacak. Peki aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe biyolojik birikim yani zehirli madde miktarı artacaktır diyorum.
Artar.
Aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe vücut büyüklüğü için ne diyebilirsin?
Artar hocam, büyür.
Artar diyeceğim. Neden? Bir bitkiyle bir hepçilin vücut büyüklüğünü karşılaştıracak olursam yukarıya doğru arttığını göreceğim. Tamam mıdır?
Tamam hocam.
Bir başka ekolojik kavram ekolojik niş. Ekolojik niş yaptığı iş anlamındadır. Yani popülasyonun ekosistemde yaptığı iş. Popülasyon neydi? Belirli bir bölge var.
Canlı grubunun.
Bu bölge içerisindeki aynı tür bireylerin oluşturduğu topluluğa popülasyon diyordum. Yani buradaki bireylerin ekosistemdeki yapmış oldukları işe ekolojik niş adını veriyorum. Taşıma kapasitesine bakıyorum. Belirli bir bölgede yaşayan bir türe ait bulunabilecek en fazla birey sayısıdır. Şimdi şu yukarıdaki şekli çizdim. Ben bunun içine kaç tane nokta çizebilirim? Maksimum atıyorum 100 tane. Artık ben bu 100'ü arttırırsam ne olacak? Sığmamaya başlayacak. Burada yaşayabilecek belirli bir canlı sayısı vardır. Buraya sığabilecek belirli bir canlı sayısı vardır. İşte o en fazla sayıya taşıma kapasitesi adı veriyorum.
Mesela hocam Ankara'daki kedilerin sınırı bellidir yani. Belli bir sayıdan fazla kedi yaşayamaz.
Belli bir sayıdan fazla kedinin yaşaması bir süre sonra neye sebep olacak?
Yani kıtlığa.
Kedi popülasyonunun artması, başka bir popülasyonun azalması ya da başka bir popülasyon sayısının artmasına neden olabilir. Ya da o çevrenin kaldırabileceği maksimum bir sayı vardır. İşte buna taşıma kapasitesi adı veriyoruz.
Çevre direncine bakıyorum. Belirli bir türün aşırı üreme hızını engelleyen biyolojik faktörlerdir. Biraz önce dediğim gibi şimdi kedi popülasyonu artmaya çalıştığı zaman çok fazla üremeye başladı kediler diyelim. Ne olacak? Bir süre sonra bunu engelleyen biyolojik faktörler olacak değil mi? İşte buna da çevre direnci diyoruz. Aslında çevre direnci aynı zamanda neyi sağlıyor? Taşıma kapasitesinin artmasın diye bunu baskılayabilen faktörlerdir diyebiliriz. Bir başka ekolojik kavrama bakıyorum. Plankton. Plankton tatlı sularda ve denizlerde yaşayan, suyun pasif hareketiyle yer değiştiren organizmalardır diyorum. Yani suda yaşayacak, aktif olarak hareket etmeyecek ama suyun hareket etmesiyle beraber farklı yerlere gidebilen organizmalara plankton adı veriyorum. Rekabet ne, buna bakıyorum. Bir yaşam kaynağı için iki canlı arasındaki mücadeledir diyorum. Rekabetin olması aslında neye yarayacak? Belirli bir bölgede bir tane kaynak var. Bu kaynağı kullanmak isteyen de iki tane farklı tür var. Ne olacak? Birbirleriyle rekabet edecekler. Hangisi kazanmış olursa kaynağı o kullanacak ve bu bölgede yaşama şansı onun daha çok artacaktır diyorum. Şimdi geliyoruz ekosistemde canlıları etkileyen faktörler. İkiye ayırdık temel olarak. Abiyotik faktörler, biyotik faktörler. Başlıklara bakacak olursak ışık, iklim, sıcaklık, su, toprak ve mineraller, pH diyorum. Biyotik altında da üreticiler, tüketiciler, ayrıştırıcılar. Abiyotik ve biyotik faktörler canlı ve cansız faktörler diye de ayırabilirim. Alt başlıklara bakarak söyleyebilir misin bana? Abiyotik faktörler canlı mıdır, cansız mıdır?
Cansız. Cansızdır hocam.
Cansız faktörlerdir. Biyotik faktörler canlı faktörlerdir diyorum.
Canlı.
Şimdi tek tek bunların açıklamalarına bakacağım. Abiyotik faktörlerden ışık. Işık deyince aklımıza ilk ne gelmek zorunda bizim?
Güneş.
Güneş. Güneş ne işe yarar? Güneş ışınları
Fotosentez.
fotosentez için gereklidir ışık. Fotosentez yapamazsa üreticiler besin üretemez. Üreticiler artık üretemez hale gelirse tüketiciler tüketemez. Besin zincirinde bozulma meydana gelebilir diyoruz. Üreme, göç etme gibi yaşamsal faaliyetleri düzenleme özelliği de vardır. Yani ışığın varlığına göre üreyen ya da ışığın varlığına göre bir yerden bir yere göç eden canlılar da vardır. Işık canlıları hem besin üretme hem de yaşamsal faaliyetlerin düzenleme gibi birçok alanda etkiler. Bir başka abiyotik faktöre bakıyorum. İklim. İklim dediğim şey ne? Önce bunun tanımına bakmak zorundayım. Uzun zaman aralığında bir bölgede görülen atmosfer koşullarına iklim diyorum ben. Ekvatora olan uzaklık, ya yer şekilleri, bitki örtüsü, deniz seviyesi iklimi belirler diyorum. Şimdi ekvatora olan uzaklık iklimi nasıl belirler? Ekvator daha sıcak bir bölgedir değil mi? Sıcaklığın olması iklimi etkiler.
Evet.
Yer şekillerine bakıyorum. Yer şekillerinin değişik olması iklimi etkiler mi? Evet. Rüzgarlar olsun, yine güneş ışığı olsun, ya da işte yeryüzü şekilleri olsun, bunların oluşması yer şekillerini, dolayısıyla bitki örtüsünü etkiler. Bitki örtüsünün ne tür olduğu ya da deniz seviyesinin ne kadar yükseklikte olduğu o bölgenin iklimini etkileyen faktörlerdendir diyoruz. İklim canlıların üremesinde, davranışlarında, gelişmelerinde etkilidir. Tıpkı ışık gibi bir dönem iklime sahip olduklarında üreyip iklime göre davranışlarını belirleyen ya da gelişimlerini düzenleyen canlılar vardır. Sıcak iklimde yaşayan hayvanlar daha farklı gelişir, soğuk iklimde yaşayan hayvanlar daha farklı gelişir gibi. Bir diğer abiyotik faktör sıcaklık diyorum. Sıcaklık deyince aklımıza gelmesi gereken şey şu. Sıcaklık metabolik faaliyetleri düzenler. Metabolik faaliyetleri düzenlerken özellikle mesela bizden örnek verecek olursak bizlerdeki ortalama vücut sıcaklığı kaçtır?
36-37.
36, 37, 38 diyebiliriz. Şimdi bizlerdeki bu ortalama vücut sıcaklığı neyin çalışmasında etkilidir? Enzimlerin çalışması için önemlidir, değil mi? O yüzden sıcaklığın belirli bir düzeyde olması gerekir her canlı için. Canlılardaki metabolik faaliyetlere baktığımız zaman sınır 0 ila 50 derece arasında değişebiliyor. Neden? Bütün canlılarda bu sıcaklık aralıklarında genellikle enzimler faaliyet gösterebilir diyoruz. Sıcaklığın çok düşmesi ya da çok fazla artması enzimlerin yapısını etkiler. Bu etkilendikten sonra da metabolik faaliyetler düzenli bir halde ilerleyemezler. Bu yüzden canlıların yeryüzüne dağılışlarında sıcaklık etkilidir diyoruz. Yeryüzüne dağılışlarında etkilidirden kastımız şu, biraz önce ne dedik? Ekvator dünya üzerinde neydi? Sıcaklığın daha çok olduğu, kutup bölgeleri ise sıcaklığın daha az olduğu bölgeydi. Sıcaklığa göre soğukta yaşamaya adapte olmuş hayvanlar kutup bölgelerinde, daha sıcak iklimlerde yaşayan hayvanlar ise sıcak bölgelere dağılmış bir şekilde bulunabilir diyoruz. Suya bakıyorum. Yine aynı şekilde sıcaklık kadar yaşamsal faaliyetlerde kullanılır ve birçok canlı için yaşama alanıdır. Yani biz bunu hem yaşamsal faaliyetlerimizde kullanıyoruz bizler, aynı zamanda suyun içinde yaşayan da birçok canlı vardır diyoruz. Bazı canlılar için gerekli olan nemli ortamın sağlanmasında etkilidir. Suda yaşayan ya da hem karada hem suda yaşayan canlılar vardır. Bunların yaşaması için mutlaka nemli ortamlar olması gerekir. İşte su bu açıdan da canlıları etkileyen abiyotik faktörlerdendir diyoruz. Bir başka abiyotik faktör toprak ve minerallere bakıyorum. Toprak da aynı şekilde birçok omurgasız hayvan ve mikroorganizma için yaşama ortamıdır. Ayrıca bitkiler için yaşama ortamı olduğu gibi su ve mineral madde kaynağıdır. Bitkiler topraktan su ve mineralleri alıp fotosentez yapıp bünyelerine gerekli olan maddeleri sağlayabiliyorlar diyoruz. Bir başka abiyotik faktör pH. pH çok önemlidir. Neden? pH enzimlerin sıcaklık, su gibi çalışmasını etkileyen faktörlerden bir tanesidir. Enzimler özel pH aralıklarında çalışırlar diyoruz. Enzimlerin çalışmasını etki eden faktörleri zaten anlatmıştık. pH'ın ne kadar önemli olduğundan orada bahsettik.
Onun dışında diyorum ki bir ortamın asidik ya da bazik oluyor olması enzimin çalışmasını etkiler. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Mesela kanın pH'i için diyorum ki 7.4'tür. Kanın pH'inin asidik ya da bazik ortama doğru ilerliyor olması ölümle sonuçlanabilir. Neden? Özelleşmiş pH dereceleri vardır. O pH derecesinin değişmemesi gerekir. Bir önceki konuda zaten asit yağmurlarını anlatırken ne dedik? İşte suların daha asidik özellik kazanmasıyla yağmurlar asit özelliği kazanıyor. Bir de buna ne sonuçlanıyordu?
pH değeri düşüyordu.
pH değeri düşüyordu. Asidik olması daha çok tahrip ediyor anlamına geliyordu. Bu da organizmalar ve canlılar için zararlı haldedir diyorduk. Şimdi biyotik faktörlere bakacağız. Biyotik faktörleri üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere üçe ayırıyoruz. Üreticiler dediğim canlılar kimler? Bitkiler demiştim. Tüketiciler dediğim kimler? Genellikle hayvanlar, bitkilerle ya da onların üretmiş olduğu besinlerle beslenen canlılardır diyorum. Ayrıştırıcılar kimler? Üreticilerden, tüketicilerden meydana gelen ölü organizmaları ya da bunların atık maddelerini parçalayarak besin elde eden canlılar. Tekrar üreticilere dönüyorum şimdi. Üreticiler kim yani? Bitkiler. Fotosentez yaptılar, besin ürettiler ya da kemosentez yaparak da üretebilirler. Bitkiler, bazı bakteriler ve mavi yeşil algler üretici grubundadır diyorum. Bunlar glikozu yani besini fotosentezle üretti. Geliyorum tüketicilere. Tüketiciler kim? Hayvanlar, mantarlar ve bazı bakteriler diyorum. Bunlar hem bunlarla yani üreticilerle hem de bunların üretmiş oldukları besinlerle beslenen canlılardır diyorum. Bunlar bunlarla beslendi. Bunlar üretici görevini yerine getirirken aynı zamanda ne oldu? Bunlardan ölü organizmalar meydana geldi değil mi? Aynı şekilde tüketicilerden de bir süre sonra ölü organizmalar birikecek. Aynı zamanda bunların bir de neleri olacak? Atık maddeleri olacak değil mi?
Evet.
İşte bunların toplamını ayrıştırıcılar alıyorlar, parçalıyorlar. Hem kendilerine besin elde ediyorlar hem de organik maddeleri inorganik maddelere çevirerek üreticilerin kullanımına hazır hale getiriyorlar. Bunu yapan kim peki? Bakteri ve bazı mantarlar diyorum. Yani aslında bu döngü sürekli sağlanıyor. Bunlar üretiyorlar, bunlar tüketiyorlar. Bunlar da bu üretici ve tüketicilerden kalan atık maddeleri alıp tekrar üreticilerin kullanımına hazır hale getiren canlılardır diyoruz. Var mıdır anlaşılmayan bir yer?
Yok hocam.
O zaman teşekkür ediyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.